Ara transfer döneminde Milan'dan Galatasaray'a katılan Alvaro Morata sarı kırmızılı takımdan ayrılmak üzere.
Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz.
İtalyan basınında yer alan haberlere göre Fabregas'ın çalıştırdığı Como kulübü İspanyol forvet için resmi teklif yaptı. Haberin detayında otuz iki yaşındaki forvet oyuncunun ne Milan'da ne de Galatasaray'da kalmayacağı belirtildi. Milan, Morata için on beş ila on sekiz milyon euro arasında bir bonservis bedeli talep ediyor. İspanyol futbolcunun Galatasaray ile olan sözleşmesi on beş Ocak iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. Sarı kırmızılı takım bu tarihten önce Milan'a yazılı bildirimde bulunması durumunda sekiz milyon euroya Morata'nın bonservisini alabiliyor. Galatasaray yönetimi Morata için Milan'a altı milyon euro geçici transfer bedeli, futbolcuya ise bu sezonun ikinci yarısı için üç milyon euro ödeneceğini açıklamıştı. Galatasaray ile on altı karşılaşmaya çıkan otuz iki yaşındaki futbolcu yedi gol ve üç asist kaydetti.